Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taner. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynamayacağız. Kanalımın ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar. Kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Bu kanal önceden vardı. Oyun Torpili'ydi ismi arkadaşlar. Ama artık sadece benim kanalım olacak. Tüm videolarını sildim. Aboneler falan duruyor arkadaşlar. Ama kanala abone olursanız çok sevinirim. Yine videolar artık bu kanala gelmeye devam edecek. Kanalımızın adı Mr. TanerHero. Neden bu adı koydum? Çünkü benim soyadım Kahraman arkadaşlar. Ve Hero da kahramanın İngilizcesi, yani Taner Hero, öyle koydum. Şu anlık arkadaşlar kanalı aramak için Mr. TanerHero yazarsanız çıkmaz. Oyun Torpili yazınca çıkıyor zaten arkadaşlar. Başta Oyun Torpili çıkıyor ama girince Mr. TanerHero. O zamanla değişecektir. Evet arkadaşlar. Kanalda ne gibi videolar gelecek? Kanalda Minecraft Pocket Edition ağırlıklı. Terraria serisi, Minecraft Pocket Edition, Growtopia. Ondan sonra başka güzel oyun ne var? Agario, Neighbolus. Ne ararsanız gelecek arkadaşlar. Bu da böyle bir duyuru videosuydu. Eğer benim videolarımı seviyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.